Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan eklentinin kurulumunu yapacağız. Bundan önceki paylaştığım videodaki eklenti iptal oldu maalesef. O yüzden hala o videoyu izleyip eklentiyi kurmaya çalışan arkadaşlar bir takım problemlerle uğraşıyor. Bu göstereceğim eklenti son çıkan eklenti. Yani bunda bir problem yaşayacağınızı sanmıyorum. O yüzden videomuza geçelim. Videoyu bu arada beğenmeyi, like atmayı unutmayın lütfen. Rica ediyorum. Kanalımıza abone olursanız zaten bu tür yeni çıkan eklentileri vesaire, yeni çıkan görselleri sizlerle paylaşacağım. Ama sizler ne kadar istekli olduğunuzu bana göstermeniz lazım ki ben de o kadar uğraşayım. Bu gördüğünüz Wormworld eklentisi. Biz yeni çıkan eklentiyi hemen halledelim. Wormate Friends Connect. Ben okuyamıyorum İngilizcesini. Google Chrome mağazasından hemen bu uzantıyı ekliyoruz. Zaten bu fazla sürmüyor. Uzantıyı ekle dedikten sonra bekleyin, eklesin hemen. Tamam, eklendi. Uzantı eklendikten sonra uzantıları yönete hemen geçiyoruz. Wormworld Connection tikini kapatıyoruz. Kaldırmıyoruz yalnız. Ondan da haberiniz olsun. Şimdi sayfamızı F11 değil F5 yapalım. Allah seni kahretmesin ya. F5 yapalım hemen. Yeni eklentimize geçiş yapalım. Tabii birkaç kere yenilerseniz sayfayı daha mantıklı olur. Hemen gördüğünüz gibi yeni eklentiye geçildi. Bu eklentiyi siz bu şekilde kurduğunuz anda tabii ki de serverlar yine gelmeyecek. Serverları aktifleştirmek için yorumlara ID'nizi, en azından yorum olsun diye yorumlara birer kere ID'nizi bırakırsanız sevinirim. Ama önemli olan ID'lerinizi açıklama kısmında Discord linki var. Discord linkinden bana ulaşabilirsiniz. Discord'dan bana ulaştıktan sonra ID'nizi yollayın. Ben onu hemen bir ay size ücretsiz şekilde <clears throat> bunu aktifleştireceğiz. Ama bir ay sonra bunlar tabii ki de ücretli hale gelecek. Wormworld gibi. <clears throat> O değil de harbiden benim desenim daha yüklü. Ha, ben tabii Google Chrome'da bunu kullanmadığım için GX'te kullanıyorum. Bu arada burada eklentileri bulamayan arkadaşlar şurada hemen bakın ayarlar kısmında, yani Opera GX kullanan arkadaşlar varsa eklentiler burada. Buraya tıkladıktan sonra eklentiler çıkıyor zaten. Buradan da tikleri kaldırıp öbürlerine izin verebilir. <clears throat> Siz eklentinizi hazır hale getirin. Ondan sonra Discord'a katılıp bana ID'lerinizi bıraktıktan sonra onlar Yani ne zaman yolladığınıza bağlı. Bir gün içinde en kötü aktiflik sağlanacaktır. Haberiniz olsun. Bu arada dediğim gibi videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. TikTok'ta, Facebook'ta canlı yayınlarımız oluyor. İsterseniz katılabilirsiniz. TikTok Boss OFLU, Facebook'ta da Boss OFLU. Her yerde beni Boss OFLU olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olmayı unutmayın.